Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir geçen gün yaptığımız şeyleri gösterelim, hemen videomuza geçelim. Reflektörler yapmıştık. Şöyle. Yine aynı şekilde burada ve şurada ve yine görmüş olduğunuz gibi aynalarda da reflektörlerimiz var. Şöyle açtığımda ışığı görüyorsunuz, parlıyor. Videoda daha net görünmesi açısından şu şekilde parlıyor. Yine şu görmüş olduğunuz yandaki reflektörler. Ve yine şu tam ortadaki reflektör çok güzel parlıyor. Yine bu ve diğeri de parlıyor. Bugün yaptığımız şey şu led lambamız vardı ya. Onun kablo düzenini düzeltiyoruz. Şaseyi şuradan verdim. Şu kabloları da bir güzel düzenli bir şekilde ayarlayacağım. Sonra videomuza devam edeceğiz. Evet, selamünaleyküm tekrardan. Şöyle açalım, daha rahat görün. Bakın şu şekilde makaronla yaptım her bağlantıyı. Bu en güvenlisi. Bu şekilde yapın bağlantıları her zaman. Yani kabloların herhangi birbirini buruşturup bırakmayın. Şöyle makaronla yapıyoruz. Şu ikisi boş kaldı çünkü bunda geri vites ve dörtlü olmadığı için şu ikisi şu anda boş kaldı. Başka bir fonksiyonu yok yani şu anda. Otomobile takılacağı zaman takılabiliyor. Beyaz yanıyor ve şeyde de dörtlüyü yaktığınızda da ışıklar komple hepsi birden yanıyor. O şekilde. Bu düzeni öyle. Bir şeyle deneyeceğim ama nasıl deneyeceğim bir bakacağız şimdi. Şimdi dörtlüyü yaktığımızda bu şekilde yanıyor. Yani her renk görünüyor. Bu şekilde dörtlüsü. Şekilden şekile giriyor. Aslında çok şahane. Değil mi? Evet, çok beğendim. Bunu da bağlayacağım. Yine geri vitesi bağladığımızda ise şu şekilde oluyor. Şu da düz geri vites için beyaz. Bu şekilde. Bunların uçlarına birer düğme takıp bu fonksiyonu da aktif edeceğim. Yani şu fonksiyonu takabilirsem, iki elle çünkü yapması bayağı zor. Şu fonksiyon çok güzel.
10 numara. Hemen hızlıca onu da yapayım. Şuradan şöyle. Hemen onları da yapayım. 2 dakikada sonra devam. Evet arkadaşlar, bir düğme bağladım şu an. Bu dörtlü modu. Motosikletin. Güzel gözüküyor yani. Yine onu modunu değiştiriyoruz. Şu da geri vites modu. Şöyle. Peki karşıdaki şoförün gözünü alıyor mu derseniz almaz. Neden almaz? Çünkü bu led o kadar çok kuvvetli bir led değil. Şeyde çok yüksek çıkıyor ama şeyde o kadar kuvvetli değil. Yine aynı şekilde şöyleyken bir frene basalım. Frene bastığımızda diğer şey iptal oluyor yani şöyle. Yine mesela o çalışırken sinyale bastığımızda o gene iptal oluyor. Tekrar yanıyor. Sonra öbür tarafı sinyal veriyorum. Gene o şekilde iptal oluyor. Yani boştayken yanıyor sadece. Yine şeyden değiştirdik. Çift düğme taktık. Bu şekilde led dönerken sinyali bastığım anda o şey iptal oluyor. Sadece sinyal çalışıyor. Tekrar kendisi aktif oluyor. Yani sinyal bitti. Tekrardan renk cümbüşü başladı. Böyle güzel oldu. İşte videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Fazla uzun tutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videolarımızda like atmayı unutmayın. Sizleri bir 10-15 saniye şu led geçişiyle baş başa bırakıyorum. Bunu nasıl yaptım hemen söyleyeyim. Bu düzen var diye. Bu düzenden şöyle bir üçlü düğme şeyi açmam lazım. Flaşı. Şöyle açtığımda üçlü bir düğme, onu bağladım ve oradan da geçici olarak bir artı verdim. Şu an durum bu. Bunu kapatıyorum. Bu şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.